Bilgi burada. Sesli Bilgiler T R. Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R Teknik kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzdaki bu makinede eğer bir reset yapmanız gerekiyorsa, ekranda arıza kodu görmüyorsanız kodu nasıl görürsünüz? Başlata basıyorsunuz. Eliniz başlatta dururken kapalı konumdan normal konumuna bir tık atıyorsunuz. Bu şekilde yaptığınız zaman ekranda hata kodu belirecektir. Eğer ki bir hata varsa cihazda, yani çalışmada bir sorun varsa bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Kapalı konuma getireceksiniz öncelikle bunu yapmadan. Normalde makinenizde herhangi bir sorun yoksa bu şekilde programları yazar. Yani getirdiğiniz programın dakikası, ısısı yazar. Denemek için kapalı konumuna getiriyorsunuz. Kod, arıza kodunu görmek için herhangi bir sorun varsa kapalı konumundayken başlata elinizi basılı tutuyorsunuz. Başlatta eliniz basılı tutulu dururken bırakmıyorsunuz başlat tuşunu. Sol tarafa bir tık çeviriyorsunuz. Normal sentetikler kısmına alıyorsunuz. Eğer ki makinenizde bir arıza varsa ekranda o hata kodu yazacak. O hata koduna göre de arızanızı servisinize iletebilirsiniz veya kendiniz elden geliyorsa çözebilirsiniz. Bu şekilde fabrika reseti yapabilirsiniz.